Evet arkadaşlar, bugün Craft Man oynuyoruz. Bugün yapacağımızı görürsünüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Geliyor arkadaşlar şimdi. Geliyor şimdi, yükleniyor daha. Hemen oynayalım arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlar da yanlış yaptık. Durun bir arkadaşlar. Şu an yanlış yaptık arkadaşlar. Bu eski videodaki şeydi arkadaşlar. Diğer videoda like falan gelirse buraya kule yapacağız arkadaşlar. Hemen buradan bir çıkalım arkadaşlar. Başka bir harita yapacağız. Yeni dünya oluştur. Yaratıcıda diğer bölüm hayatta kalma oynayabiliriz. Sonsuz. Hemen oluştur. Hemen geçelim arkadaşlar. Tek TNT ile çarpmak lazım arkadaşlar. Hemen TNT alalım bir. Alıyoruz arkadaşlar TNT'yi. TNT burada. Çakmak da burada. Yerin dibine kadar kazacağız arkadaşlar. Sonra buradan TNT ile patlatacağız. En sona kadar kazacağız arkadaşlar. Katman kayası. Biz yine de böyle duralım bir. Hemen kazalım. Kazıyoruz arkadaşlar da. Katman kayasına yaklaştık. Hemen yapalım. Ne kadar derine kazdık. Daha çok kazalım arkadaşlar. Ha, katman kayasına geldik. Ha, şimdi buradan TNT koyacağız.
Hemen koyalım arkadaşlar. Hemen koyalım arkadaşlar. Koyuyoruz. Şu an. Yaklaştık herhalde. Bakayım. Evet, yaklaşmışız. Ve geldik. Şimdi patlatma sırasındayız. Patlıyor arkadaşlar. Patlattık arkadaşlar. Bir yerin dibine doğru gidiyor. Şu an. Diplere geldik arkadaşlar. Ve patladı her yer. Buradan su da akıyor arkadaşlar. Katman kayasına kadar geldik arkadaşlar. Üstten su akıyor. Buranın üstünü kapatsak. Şu buradan çıkan yerin şeyini kapatalım arkadaşlar hemen. Burayı kapattık şu suyu arkadaşlar buradaki. Alttan akıyor şimdi de. Altı da kapatalım hemen arkadaşlar. Kapattık, şimdi su boşalır. Bura mı var? Neresi var? Hemen buraya kapatalım arkadaşlar. Bir altı daha var. Kapandı. Şimdi nereden geliyor? Buradan da kapatırsak.
Burayı da kapattık mı gelmez artık su arkadaşlar. İniyor arkadaşlar su hemen. Bu kadar derinlik oldu arkadaşlar. Şimdi burayı ne yapalım? Katman kayasının altı da varmış ya. Boşluğa geldik. Boşluk. Bura arkadaşlar. Şimdi yapacağımızı yaptık. Diğer bölümde buraları başka bir şeye dönüştürmemiz için yorumlara yazın. Neye dönüştürelim? Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.